Selamlar kanal takipçileri. Bugün ikinci videomu çekiyorum. Diğer hisseli yerimizden çekmiştik. Özetle toparlayayım hızlıca. 2770 metrekarenin içinde 7 hisse var burada. 7 hissenin 2 tanesi bende. Bir hissesini daha bir yakınıma aldım. 3 hissesi bizde. Burada telle çevrili olan kaç tane demiştik? 4 tane hisse yerini telle çevirmiş durumda. 3 tanesi çevrili değil. Bu 3 tanenin zaten bir tanesini yakınıma aldım. Son 2 tane yer kalıyor. Onlar da çevrildiği zaman herkesin yeri telle çevirdi. Güzel bir parça oluyor burası. Biraz etrafı gene göstereceğim. Diğer videodaki yerimiz 460 metrekareydi. Şimdi diğer 6 hissedar 385 metrekare. Bizdeki diğer 385 metrekare olan yeri size biraz gezdireyim. Şöyle bir gidelim. Burası bütün hissedarların yerine girebileceği, kullanabileceği ortak bir yol. Resmi bir yol olmuyor. Hisseli yerlerde bir yol payı veriliyor. Burayı dizayn eden, ilk satışa koyan işte emlak şirketi neyse ona göre bir yol payı bırakmış. Herkes hissesine girebiliyor. Şöyle bir devam edelim. Etrafı da gösterebiliriz biraz. Şu an Silivri'nin Fenerköy mahallesi. Burası artık mahalle statüsünde. Şu çaprazı gösterelim. Şu sağ çaprazımızda solumuz kuzey, güney, güney doğu tarafı gibi düşünelim. Silivri o tarafta. Hemen arkamızda Fenerköy var, merkez. Yani yürüme Fenerköy'e gitmek istesek yaklaşık geze geze hani bir 10 dakikada ya da 15 dakika sürer diyeyim. Çünkü arabayla ben baktığımda 2 kilometre gibi bir şey. 2 kilometrede bir insan geze geze sallana sallana yürüse 15-20 dakikada yürüyor bakkala gitmek isteseniz. Hemen yukarıda gene yapılmış bir apartman var. Şöyle gösterelim şu yukarıdaki apartmanı. Şurada bir bungalov ev yapıldı. Çok güzel gene. Şu bungalovu gösterebiliriz. Bungalovun sağ tarafında gene evler, yapılar var. İnsanlar burada bir şeyler yapmışlar. Aşağıda bir tane gene bir ufaktan bir komşu orada bir şeyler yapmış. Burada konteyner koyup koymama konusu bahsetmiştim. Herkesin kendi isteğiyle alakalı. Ben koyabilirsiniz diye net bir şey söyleyemem. Buna bir yetkim yok benim. Normal şartlarda konteyner koymak yasak. Beton dökmek, doğaya zarar vermek kimse istemez. Yani bu hoş bir durum olmuyor. Ama ben küçük belki bir hani ufak bir yapının üstünde, yerden böyle bir metre yüksek bir kaidenin üstüne tahtadan küçük ayağınızı yerden kesecek bir yapı yapılabilir. Mesela burada komşumuz koymuş bir tane piknik masası, gösterelim şöyle. Bu piknik masasında bir sorun yok. Adam hani gelmiş orada mangalını yapıyor, keyfini yapıyor, gidiyor hafta sonu için. Bence şirin bir şey olmuş. Şimdi burada bizim 385 metrekare kendi yerimizi bir açayım, şöyle bir göstereyim. Burayı yaklaşık 3-4 ay önce telle çevirdim.
Biraz siz etrafı izlerken ben kapıyı açmaya çalışacağım. Şu an açılmıyor. Anahtar şu an açıldı. Tamam, yanlış anahtar. Şöyle bir çok fazla girmeyeceğim. Şöyle biraz gelelim. Burada biraz daha gelelim, ağaçlarımızı bir gösterelim. Şimdi biraz ot fazla var şu an. Açıkçası burayı bir temizlemek için birisini bulmaya çalışıyorum. 10 tane bir ceviz ağacı diktim. Diğer tarlada hemen öbür parselde gösterdiğim Çorum'dan getirdiğim ceviz ağaçlarından. Çorum'un Oğuzlar Köyü, buradan selam gönderiyorum. Oradan gelen ağaçlardan diktik. Böyle bir yere 10 tane ceviz ağacı normal şartlarda çok büyürse büyük bir alan kaplayacak ama hani ona göre budayaraktan ağaçları terbiye edebileceğimi düşünüyorum ben. Çok fazla dışarıya açılmadan. Buradakiler daha genç ağaç. Hangisini tutup tutmayacağı belli olacak. Şu an tuttu gibi gözüküyorlar. Alan kişi tercihine göre dizayn edebilir gene. Ben şu üst köşeyi, o incir ağacının gölgesi düşmüş şu an. Orası tam bir seyir yeri gibi geliyor bana. Aşağı baktığımız zaman şöyle oradan bütün otoban, işte rüzgar türbinleri, tarlalar, doğa, güzel bir manzarası var. Şu aşağıda gene kısa bir köprü gözüküyor sanırım. Hemen bir de sağ yukarıda 100 metre yukarıda büyük bir köprü var. Yani otobanın üzerinde, otobanın üzerine iki tane köprü yapıldı devlet tarafından. Yani burasının ileride şehircilik olarak bakıldığında ben gelişimine işaret olarak görüyorum, böyle yorumluyorum. Böyle bir yerde sizin de bir yeriniz olması bence birkaç yıl içinde katlayaraktan güzel bir yatırım aracı olarak geri gelecektir. Yani şu an buralarda vereceğiniz neredeyse bir araba parası, orta halli bir araba parası ileride bir daire, belki iki daire olarak geri dönebileceğini düşünüyorum. Yer almak isteyen olursa bu bölgeden, ben evet kendi yerlerimi satıyorum. Benden fiyat almak isteyen olur, başka bir yer olursa siz sorabilirsiniz. Şöyle bir yer almak istiyorum, yorumunuz, fikriniz nedir derseniz buna da bir yorum yapmaya çalışırız kendimizce. Benim burada iki tane parselim satışta. Ben buradan fiyat olarak şu an yorum yapmayacağım ama konuşmak isteyen olursa bu konuda bana yorumlarda numarasını yazabilir, özel görüşebiliriz. Videoyu burada kesiyorum. Kanal takipçilerine selamlar gönderiyorum. Kanalımıza yeni gelenler de abone ol butonuna basarak videolarımızı takip edebilir. Kanalımız sohbet amaçlı, bilgilendirme amaçlı bir kanal.
Ya, maksat muhabbet olsun. Burada güzel sohbetlerimiz olsun. Sizin de satmak istediğiniz kendi parselleriniz olursa onlarla ilgili de küçük videolar çekebiliriz. Bazı takipçilerimiz kendi parsellerini söylüyorlar. Aklımda yetişebildiğim kadar onların yerlerinden de misal işte gidip bir video çekip onlar kendi yerini satabilmesi için küçük bir video koyabiliriz. Yani kanalımızda maksat video olsun. Onlardan böyle bir şeyim yok, hani bir talebim yok. Yetişebildiğim takdirde sizin yerinizi de küçük bir video sizin izninizle çekip kanala yükleyebiliriz. Ben kendi iki tane parselimi buraya koydum. Satıştadır. İlgilenmek isteyen olursa dediğim gibi yorumlarda numarasını yazabilir. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Herkese selamlar gönderiyorum. Güzel bir bayram tatiliydi. Ülkemiz için de inşallah her şey daha iyi gider. Herkese selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.